Sevgili Erkam T V izleyicileri, bugün çok ilginç bir konuyla karşınızdayız. Başlığımız neydi? Nörobilim ve tasavvuf. Mustafa Acungil ile birlikte bu konuyu üzerinde e, ufuk turları yapıyoruz. Ve bugün geldiğimiz konu insan yedisinde neyse yetmişinde o mudur? İnsan dönüşmez mi? Değişmez mi?
Şimdi bu lafı bir düşünsenize, yani yedisinde neyse yetmişinde odur.
Acungil. Can çıkar huy çıkmaz. Al sana bir atasözü daha.
Şimdi bir baksın mesela insanlar yedisindeki resimleriyle yetmişindeki resimlerine aynı mı?
Hmm. Yoksa biz sadece değişmeyen özelliklerine dikkat ettiğimiz için mi böyle oluyor?
Ya aslında burada bir yanılsama var. Şey gibi bu hani girdap örneği anlatılır ya. Girdaba baktığında orada var görürsün girdabı. Ama içine su girer çıkar, girer çıkar. Çok hızlı bir şekilde giren su çıkar. Orada baktığın zaman fiziksel nesnede bir formdur sadece girdap. Yani şey değildir, fiziksel nesnenin kendisi değildir. Girdap diye fiziksel bir şey yoktur. Ama onun görünümüdür ve o görünümü koruyan bir yapı olduğu için orada bir o form bir varlık gibi gözükür.
Yani ya da şey Mevlana bir örnek veriyordu. Ee, ucunda ateş olan bir çubuğu diyor çok hızlı çevirdiğin zaman dışarıdan ateşten çember olarak görünür ama gerçekte öyle değil.
Yani şimdi insan da sürekli değişiyor, dönüşüyor. Yani yedisindeki haline bakın, yetmişindeki haline bir bakın insanın yani. Fiziksel olarak alakası yok. Görünüm olarak, yüz olarak falan da hani biraz böyle hani düşünmen lazım, bundan bu çıkar mı, bu bu muydu falan, o kadar da şey benzer de değil yani. Bir sürü şey değişiyor.
Yani aslında insan kendi istediği şekilde stratejik bir şekilde dönüşmezse hayat onu silleyle, tokatla <laughs>
Tabii dönüşüyor sürekli. Olay şu, o sürekli değişikliğe rağmen bizde bir e, sanal bir algı olarak bir karakter, kişilik, benlik algısı var. Bu benlik algısı böyle bütüncül bir benlik yok aslında. O bizim
nasıl böyle dinamik, e, akışkan,
sürekli değişen ve kendi içinde de çelişen.
şekilden şekile girer.
Mesela ayrık beyin durumunu inceliyorlar.
Ne demek ayrık beyin?
Ayrık beyin şu demek, işte sağ ve sol loblar arasında corpus callosum diye böyle çok büyük bir otoyol var.
Sağ ve sol loblar mı?
Yani çok yo- çok yoğun bir iletişim var aralarında.
Bağlantılar.
Şimdi epilepsi hastalarında eskiden böyle e, nöbetler çok şiddetli olanlarda epilepsi beyinde fırtına çıkıyor gibi düşünün. E, nöbetleri şiddetli ve engellenemez olanlarda ne oluyor? Bir epilepsi nöbeti başladığı zaman beynin bir yerinde kısa sürede zınk tümüne yayılıyor beyni ve küt diye düşüyor insan. Yani bilincini kaybediyor o an nöbet halinde. E bunu yaparken yüksek bir yerde çalışıyor olabilir, araba kullanıyor olabilir, çok riskli, ölümcül sonuçlar doğurabilir. O zaman bunu ilaçlarla falan engelleyemedikleri dönemde ne yapıyorlarmış? O korpus callosum'dan kesiyorlar beyni.
Yani beynin sağ tarafıyla sol tarafını birbirinden ayırıyorlar. Şimdi beyinde sağ taraf ve sol taraf arasında çok ilginç bir olay var. Beynimin sağ tarafı bedenimin solunu yönetir genel olarak. Yani sol elimi sağ beynim yönetir, sağ elimi sol beynim yönetir.
Yani beynimizin sağ solu ile bedenimizin sağ solu ters yani.
Çapraz, evet.
Çapraz.
O gözlerde çok ilginç. Sağ göz sol göz değil. Sol görüş alanımı sağ beyin görüyor. Sağ görüş alanımı sol beyin görüyor. Yani hani gözün, aynı gözün bakışının bir kısmını bir taraf, bir kısmını öbür taraf görüyor. Çok enteresan böyle bir ikili yapı var. Şimdi ayrık beyinde olan ne? İki beyni ayırdık ya birbirinden.
Evet.
İki beyin haline geliyorlar. Yani mesela kişi şunu yapabiliyor.
Hmm.
İşte diyelim ki sabah kalktı, hava güzel diye çıkmak, gezmek istiyor. Giydi gömleği, bir eli gömleğin düğmelerini ilikliyor. Öbür eli çözüyor.
Vay, o kadar.
İlikleyen diyor ki ya çıkalım gezelim falan, o beyin öyle düşünüyor ve o davranışı yapıyor.
Ya bir dakika, ama bizim beynimiz, iki beynimiz arasındaki bu otoyol açıkken de böyle çok çelişik vaziyetlere girdiğimiz oluyor.
Şimdi oraya geleceğiz. Şimdi burada kritik nokta şu: beyinleri ayırdığım zaman aslında birbirinden farklı ve farklı düşünebilen ve farklı eylemler tetikleyen iki ayrı bilinç ortaya çıkıyor.
E, nasıldı beyin? Şöyle diyelim ki yumruk yapalım, birleştirelim. Bu sağ lob, bu sol lob.
Şimdi bu şu taraf bu elimi kontrol ediyor.
Bu şekilde. Evet.
Bu taraf şu elimi kontrol ediyor.
Evet.
Şimdi ne oluyor? Sabah kalktım, bir elim gömleğin düğmelerini ilikliyor çıkmak niyetiyle, öbürü yat aşağıya yorgunuz falan diye çözüyor.
Evet. Hmm.
Ve sağ el sol el birbirinden haberdar da değil ne yaptıklarından.
O kadar.
Çünkü aralarındaki bağlantı koptu ya.
Hmm.
Yani sağ elle sol elin yaptığından haberdar değil ve görüş alanının soluyla sağı da hani birbirinden farklı bir şekilde işliyor. Dolayısıyla bu ayrıklık oluştuğu zaman bunu net bir şekilde görüyoruz ama bu ayrıklık yokken de hani senin çocukla yapmıştık ya hocam, o yaptığımız çalışma bununla ilgiliydi.
Evet.
Çatışma yoğun olarak sürekli bir şekilde var zaten içimizde. Yani ben A'yı hem isterim hem istemem. A'yı isterim, bir yandan B'yi isterim ve bunlar çelişiktir. Ve bu çelişkiler, çatışmalar içimde sürekli olarak varlar zaten. O çelişki ve çatışmalar üzerinden onları işte nasıl yönetiyorum, yönlendiriyorum, beynimdeki bu faaliyetler, birbiriyle çelişen şeyler nelerdir? Onları anladığım zaman, onlara kafa yorduğum zaman, onlarla konuştuğum zaman olay çok farklı bir hale gelmeye başlıyor.
Peki sonuçta e, pratiğe yansıması olarak ne diyeceğiz? Mesela insanlar en çok şunu söylüyor. Ben kendimi değiştirmek istemiyor muyum? İstiyorum ama diyor nasıl yapacağım diyor yani.
İşte Değiştirmek istiyorsam kendimi değiştiririm.
Ama böyle hani bir kolay yolu, bir hızlandırma formülü yok mu?
Varsa onu, varsa onu bulurum. Şimdi olay şu. Bir şeyi gerçekten yapmak istiyorsam ve tam olarak yapmak istiyorsam, bu konuda böyle içimde bir muhabbetli çatışma oluşturabilmiş durumdaysam onu yaparım ya da yapma yolunda ilerlerim. Dünyada bir engel varsa.
Mesela sen kendinden örnek ver. Mesela değiştirmek istediğinde kullandığın formüller neler?
Şimdi burada
Sen bir de çevik yaşam eğitimleri verdiğin için çevik yaşamı ben yaşamı çevikleştirmek, hantal, böyle değişime dirençli, olduğu yerde durmaya yatkın, tembel bir şeyi harekete geçirmek olarak algılıyorum yani.
dönüşüm olarak bakacak olursak temel olarak dönüşümleri normalde algılamadan çıtır çıtır yaparım. Yani bir dünya dönüşümü hiç farkına bile varmadan yaparım.
Yok, tavsiyelerini soruyorum.
Şimdi oraya geleceğiz. Mesela diyelim ki ben buradan kalkmak istiyorum. O kalkma hareketi bir takım dönüşümler gerektirir ve hiç kafa bile yormadan tıkır tıkır yaparım o dönüşümleri, yürütürüm. Şimdi bilincimize çıkan konular, fark ettiğimiz konular genelde yapamadığımız ve sorunlaşmış olan konulardır. Dolayısıyla yapmak istediğim ve yapamadığım dönüşümler bilincime çıkar. O zaman burada şuna bakmam gerekir. Ben bu konuda dünyada bir engel görüyorsam yine o dünyada gördüğüm engeli de dönüşümsel bir engel olarak algılamam. Niye dönüşümsel bir engel olarak algılamam? Onu dünyanın bana getirdiği bir engel olarak algılayıp onunla uğraşırım.
Daha somut, daha pratik.
Tamam, şöyle düşünelim. Diyelim ki ben üniversite sınavına çalışarak kazanmak istiyorum bir yeri. Ama bunun için eksiklerim var ve o eksiklerimi tamamlamam gerekiyor.
Evet.
Bu dönüşümsel bir çalışma. Şimdi bununla ilgili ben zaten dönüşümsel konularımı tıkır tıkır rayına oturtmuşsam, dönüşüm yaşıyor olduğumu bile fark etmeden çalışırım. Diyelim ki dönüşümsel olarak ben rayına oturttum, çalışıyorum ama kazanmak istediğim yer bayağı yani esaslı bir yer ve benim sağlam çalışmam gerekiyor. O zaman onunla ilgili daha yoğun çalışırım, hocalar bulurum, dersler alırım, bilmem neler falan yaparım ve dünyadaki engellerle aşmayla ilgili dönüşümsel olduğunu fark etmediğim bir yolculuk içinde olurum. Ama şöyle bir durumum varsa, ya ben burayı kazanmak istiyorum, çok da istiyorum ama sosyal ilişkilerim var, arkadaşlarım var, onlarla vakit geçirmeyi de çok istiyorum. Olmuyor bunlar beraber yani. Hani dönüşümsel olarak kendi içimde çatışma yaşadığım zaman sıkıntı ortaya çıkar. Çünkü ben bir yandan A'yı yapmak istiyorum ama aynı anda B'yi de yapmak istiyorum. Ve kendi içimde çözemediğim bir mücadele var. İşte o zaman ayrık beyin durumuna doğru geliyor bir bakıma konu.
Hmm.
Yani hem onu istiyorum hem bunu istiyorum ve içeride bir meydan savaşı var.
İkircikli haller. Ya bu mesela aklımız bir tarafa, kalbimiz bir tarafa gidebiliyor. Ya da aklımız iki tarafa birden gidebiliyor.
Beş tarafa, on tarafa birden bile gidebiliyor.
Ha, da gidebiliyor. Yani o zaman ben hala şey böyle çok şey bekliyorum. E, reçete bekliyorum yani.
Reçete şu, beynin dönüşmesine beyin engel olduğunda.
Bizi izleyenler bizi izleyenler şey diyor. Arkadaş tamam şuna ikna ettiniz beni. E, kalp zaten değişken bir şey, dönüşen bir şey. Beyin de değişen ve dönüşen bir şey. Ben kendimi değiştirmek istiyorum. Ya istiyorum ya belki isteyemiyorum. Tamam peki beni isteklendirmek için bana bir, bir, bir şey verin yani. Bir ilk ivmeyi verin.
Şimdi burada olay şu. Yapmak istediğim şeyle ilgili içeride bir e, yerleşik bir bilgi ve deneyim varsa ve bir engel yoksa onu yapıyorum zaten. Yapmaya devam ediyorum.
E, orada tamam orada sorun yok.
Yapmak istediğim şeyle ilgili içsel bir tatminim var ve yönelimim var ama nasıl yapacağımı falan bilmiyorsam o zaman dünyada araştırıyorum. Dünyada karşıma engeller çıkıyor olabilir, yol bulmam gerekiyor olabilir ama bu dönüşümsel, iç dönüşümsel bir zorluk değildir. Bu yoluna girerim, yolu keşfetmeyle ilgili bir konudur. Ama asıl problem şurada ortaya çıkıyor. Ben bir dönüşümü istiyorum ama bir yandan istemiyorum. Kendime engel olduğum durumlar.
İyi, peki o zaman bu iç çatışmayı nasıl e, ortadan kaldıracağız?
Heh.
İkincisi şey, yani alışkanlıklar öyle kolay e, oluşmuyor ve kolay da terk edilmiyor.
Yo, gayet kolay oluşuyor, gayet kolay terk ediliyor.
Allah Allah. Mesela
Şimdi bir alışkanlığı gerçekten terk etmek istiyorsam ve bununla ilgili çatışmalarımı çözülmemiş durumdaysam onu yapmak çocuk oyuncağı. Sorun hep şundan kaynaklanıyor. İçeride hem istiyorum hem istemiyorum.
e, tamam o zaman geldik. Hem istiyorum hem istemiyorum. Diyelim ki e, arabayla gidiyorum. Tamam mı? Sağ sol iki şerit var. Artık burada Aristo mantığı geçerli. Ben kararsız kalıp refüje bindiriyorum yani.
Hı hı.
E, o zaman bu kararsızlığı, e, e, çatışmayı, iki ayrı şey, zıt şeyi istemeyi nasıl e, şey edebilirim? Üstesinden gelebilirim.
Şimdi e, bunu belki şey bir uygulama yapsak burada enteresan olabilir. Gönüllü olursan eğer sen de bir konuyu çözümleyerek ilerleyelim bu konuda mesela.
Tamam, e, eğer istemediğim şey olursa <laughs> keseriz.
Keseriz.
Evet.
<laughs> Ee, bir başka bir programda daha detaylı uzun mu yapalım yoksa burada mı girelim buna?
E, bence şey, e, detaylı ve uzun çünkü bu şey olacaktır.
Tamam, burada teorisini söyleyelim, bir, bir dahaki programa arkadaşlar beklesinler.
Tamam.
Şimdi teorisini konuşalım, pratik uygulamasını sonraki bölümde yaparız. Olay şu, bir dönüşümün olması ne demek? Bir sonuç elde etmek demek. Ve bunu içsel olarak yapacağım ya, yani dünyada sonuç elde edemiyorsam mesela diyelim ki ya sermaye bulmam lazım, sermayem yok ama yapmaya istekliyim falan. O zaman bu kendi içimde dönüşümsel bir konu değil. Giderim para bulmakla ilgili insanlara anlatırım, ikna etmeye çalışırım falan. Bu dünyada dönüştürmeye çalıştığım bir şey. Yani içsel bir dönüşüm yolculuğu değil bu.
Buna engel olan bir davranışım, yetersizliğim falan yoksa bu yolda gerekenleri yaparım. Şimdi sorun kendi içimdeki sıkıntılarda ortaya çıkıyor. Buradaki dönüşümlerdeki kritik nokta hazır bulunuşluk. Yani ben bir sonuç elde edeceksem o sonucun girdileri varsa o sonuç olur zaten. En fazla hızlandırılması söz konusu olabilir. Ama girdilerden biri yoksa ya da girdilere engel olan bir şey varsa o zaman sorun var demektir. Ben bir dönüşümü istiyorum ve bununla ilgili şeyleri yapıyorum ama bir yandan içimde bir yer o benim topladığım şeyleri gelip geri dağıtıyor. Topluyorum, geri dağıtıyorum, topluyorum, geri dağıtıyorum. İşte bu içsel bütünlük olmadığı zaman, bütünlük derken tamamen birlik beraberlik olması da şart değil. İçsel çatışma sağlıklı yürümediği zaman kendimi engelliyorum. Yani insanların böyle dönüşümsel konulardaki temel sorunu kendi kendilerini engellemeleridir aslında.
E, yani bu arada demek ki e, içsel çatışmaları sağlıklı bir şekilde sürdürüp oradan bir motivasyon elde etmek de mümkün yani.
Tabii aslı zaten her şeyimiz çatışmayla yürüyor.
Hmm.
Uygulamada göreceğiz bunu.
Evet, e, o zaman e, bir dahaki e, programda bu dönüşümle ilgili bir pratik çalışması yapacağız. Kendimizi nasıl değiştirebiliriz? Değiştirmek istediğimiz özelliklerimizden e, bahsediyoruz yani. O zaman e, gene Allah'a ısmarladık diyoruz e, izleyicilerimize.